Bu kadar beceriksiz siyasetçinin nasıl bir arada Z? Siyasete sokmasan beni Furkan. Şimdi devamını da atacağım başka bir donate'le. Yanlış yazdığın için. Siyasete sokma beni güzelim. Yine konuşmuş Kılıçdaroğlu. Altılı masa isterse aday seve seve olur. Yani biliyorsunuz bu konudaki tavrımı. Ben Kılıçdaroğlu'nun kesinlikle kötü niyetli bir insan olduğunu düşünüyorum. Önceden biraz ikilemdeydik. Hadi iyi niyetli bir şeyler yapmaya çalışıyor ama beceriksiz falan diyorduk. Ben artık kesinlikle art niyetli bir insan olduğunu düşünüyorum. Anlaşmaları olduğunu düşünüyorum. Bu anlaşmaların bir kısmı belki AKP'lidir. Önemli bir kısmı başka yerlerledir. O başka anlaşmada olduğu başka yerler AKP'nin iktidarda kalmasını istiyor olabilir. O yüzden bunu kullanıyor olabilir. Bilmiyorum. Dünyada sadece 10-15 kişinin bilebileceği şeyler hakkında burada kesin bir dille konuşamayız. Sadece zanda bulunuruz ama ben ne Kılıçdar'ın ne de CHP kadrosunda olup da Kılıçdar'ın adaylığını destekleyen insanların iyi niyetli olduklarını düşünmüyorum. Önceden hadi işte bir şeyi savunuyorlar ama başaramıyorlar diyorduk. Hayır, başarmıyorlar. Ha şu da var. CHP kıçını yırtsa alacağı o %25'tir. Bir mucize olursa %26. Ama muhalefetin önünü açabilir. Yapmıyor. Aday olacağını söyleyip duruyor. Şu geçen olayda İmamoğlu'na destek bile olmadı. Her zamanki gibi dostlar alışverişte görsün hesabı öyle bir takıldı. Meral daha çok sahip çıktı. Türkiye'de muhalefetin lideri Meral Akşener'dir. Fakat onun da gücü kudreti yeter mi seçimi kazandırabilmeye bilmiyoruz. Ben Meral Akşener'in muhakkak siyasetçi bunlar. Hiçbiri çok temiz insanlar değildir ama Meral Akşener'in nispeten daha bir seçimi kazanmayı istediğini düşünüyorum. Seçimi kazanmayı istediğini düşünüyorum. Sonradan bir ajandası var mıdır? İlla ki vardır. O da ister. Değil mi? Daha milliyetçi bir kadrom olsun falan filan. Muhakkak her siyasi parti, her ideolojik oluşum bunu ister ama Kılıçdaroğlu seçim kazanmak istemiyorken Meral istiyor. Bu önemli. Abi çok sakin konuşuyorsun. Bezginim çünkü ama biraz pasif agresif bu tavrım. Arada beni dürten olunca mesela küfürü basıyorum. Bir pasif agresiflik var şu an. Muharrem İnce hakkını hiç takip etmiyorum inan ki. Ben iç siyaseti tartışmayı, yakından takip etmeyi malum olaydan beri bıraktım. Sadece Twitter ana sayfama düşenlerden öğreniyorum. Hani haber başlıkları ile öyle okuma falan yapmıyorum. Benim daha önemli işlerim var. Sikerim siyasetin anasını. AKP'de kalsa bir 5 sene ki ben %51 ihtimal veriyorum AKP'nin seçimi kazanmasına. Ben yine Götümü sikmezlerse eğer, hapse atmazlarsa bir lafımdan, hareketimden dolayı yine felsefe, din, mıy mıy, ti ti, tin tin bu işlerle uğraşmak istiyorum. Yeter ki ben bunu yapabileyim. Atatürk değilim amına koyayım, sikeyim sizi, memleketi, halkı bilmem ne. <laughs> Ben kendi işime bakıyorum. Çünkü yani o politize olduğum dönemde bunun benlik bir şey olmadığını anladım. Kendime zarar verdiğimi fark ettim. Ve biliyorsunuz bir sağlık durumum var benim. Pek bana uygun işler değil bunlar. Çünkü ben sinirlendim mi o atak anına denk geldiyse o sinirlenmem, ataklarım oluyor benim zaman zaman. Siz görmüyorsunuz ama çok kötü sonuçlara yol açabiliyor. Nitekim bir tanesi açtı. Meral o yüzden her pası gole çeviriyor. Meral istiyor. Spiker maçı anlatırken sürekli şey diyordu. Messi, kamera Messi'yi çekiyor ya da Messi güzel bir pas attı. Çok istiyor, çok! Çok istiyor Messi. Meral de öyle. Çok istiyor. Yani Meral Akşener tabii geçmiş Torosçu Meral diyorlar. Hani doğru. Geçmişi biraz bir ablamız ama son 4 senedir yaptığı işler bana kalırsa oldukça olumlu. Bizi önce 2018 seçimlerinde Abdullah Gül faciasından korudu. Şimdi durun susurluktan <laughs> dur biliyoruz işte onları kastediyorum. O gibi olayları. Şimdi de Kılıçdaroğlu faciasından kurtarmak istiyor. İyi Parti gibi bir oluşumu kurması büyük bir cesaretti zaten. AKP ve MHP ittifakının çürümüşlüğünden, sefilliğinden bezmiş sağcı insanları, Türk sağ solunu kastediyorum. Benim sağ ve sol anlayışım biliyorsunuz çok farklı, bireycilik, kolektivizm ama sağcı insanları kendine çekebileceği bir oluşum kurdu. Bakın ey muhafazakar Türk halkı, milli ve dini motivasyonları olan Türk halkı. Burada da bir alternatifiniz var dedi ki Türkiye'nin default ayarı merkez sağdır. AKP de bu sayede başa gelmiştir ve güçlenmiştir. Tayyip Erdoğan çok güçlü bir lider olduğu için bu konuda isterseniz Yılmaz Özdil olun, hakkını verin. Çok güçlü, karizmatik bir lider olduğu için uzun sürmüştür iktidarı. Ama Tayyip Erdoğan gittiğinde de yerine gelecek parti yine merkez sağ bir parti olacak. CHP falan gelmeyecek. Çok kısa bir süreliğine belki. Ama benim esas sağ sol terminolojisine geçelim. Bireycilik ve kolektivizm. Türk halkı zaten solcudur. <laughs> Alayına kolektivisttir.